Oğlum bak Şerif'i gördüm bak, Şerifçi kız. Abi bak katil bak.
Oğlum şerif tabancası vardı orada.
Yok da.
Mert. Mert, şerif tabancası vardı orada.
Ananı bittik de.
Oy. Mert, Mert aldı, Mert aldı. Mert, Mert aldı.
Dur bittik.
Aa, ölme ya.
Vurmuştum ya.
Olma zıplarsın yani orada da.
Ya Demir sana hiç zıplayamıyorum. Öyle düşün.
Sen beni bilgisayarda bir oynayışımı gör.
Ya bu katil ya bu nasıl öldürüyor ya?
Oğlum.
Ya.
Kim hangisi?
Ya biraz doğru düzgün oynayın arkadaşlar.
Oğlum Şerif de oyunun en iyi kızı.
Oğlum hepiniz bok gibisiniz. Doğru düzgün oynayın diyorsunuz. Şey gibi. Siyahlı. <laughs> Oğlum zaten kimse Kazandı ki Batil.
Batile bak Batile. Batil.
Oğlum daha bir dakika olmadan adam kazandı.
Gözlüklü. Gözlüklü reisimiz. Gözlüklü reis.
Bir kere şerif olayım falan.
Ben şerif olmayı çok seviyorum.
Ne yapıyorsun?
Amerikan tabancası. Adamı o.
Şerif bok gibi.
Amerikan tabancasıyla şov yapıyoruz. Dam dam dam.
Oğlum senin daha varı.
Oğlum kapatma ya.
İkisi de var silah. Oğlum baksana. Şey, Amerikan silahıyla şov yapıyoruz dedi adamın şeyine bak.
Arkadaşlar bu arada ekiple oynuyoruz. Herkes hayvan gibi bağırıyor.
Mansun 2'yi seçin.
Mert.
Mansun 2'yi seçin.
Mert özürlü çocuk yapsana.
Şu demo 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 demo.
Hayır ben YTZ domdom musun kanka?
Arkadaşlar siz Zeptüne olabiliyor mu?
Ben YouTube Simulator'ın baba prosuyum kanka.
Her şey Zeptüne başlamış.
Elitim var
Şu balda Mert var.
Arkadaşlar bu bakın Emre bu.
Mester gerizekalı.
Bu Emre.
Mester.
Bu Emre.
Oğlum benim bir tane arkadaşım
Demir Demir. Boktan Cabbar.
Benim bu arada bir tane arkadaşım X100 seviye.
Masum masum. Vallahi masum. Masum.
Gelin ben burada çok gizli bir yer buldum.
Masum olmadığımda söyleme tamam mı?
Tamam.
Kim katilse
Masum.
Sadece Demir'e.
yakınız.
Bu arada sen bir sonraki maç katil olacaksın. Bence.
Bence ben olacağım.
Ben şerif olmak istiyorum.
Bu arada katil olacak birbirimizi öldürmüyoruz.
Katili gördüm.
Katili gördüm. Katil öldürdü. Bıçak attı.
Beyaz kanatlı.
Oğlum bana bıçak attı. Bana bıçak attı.
Oğlum seni nasıl öldürdü orada?
Bıçak attı.
Kanka atmadı.
Attı.
Adamı öldürdüğü gibi sana atamaz.
Şerif ölünce bana söyle ben ölmedim.
Biliyorum.
Ben burada çok gizli bir şekilde hiç kimse fark etmeyecek.